Girerak.
Üç.
Hazır.
Pardon. Dört. Beş.
Hazır.
Altı. Kamerayı açın cürim, birdenbire dona içeceğim. Tiyatro başka ama kamera çok da zor. Vallahi.
Sonay toplayız ne?
Evet, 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 serbestsiniz.
Bitti mi?
Bitti.
Benim bitmişti.
Bitti, bitti.
Ya bir de daha bir şey yok.
Bitti, bitti, bitti. Serbestsiniz, yiyeceğiz ekmek. Herkes serbest.
Benim lazım mı bu atak?
Yo, bitti, bitti. Soyunabilirsin, serbest.
İlmi kapamış değil.